14 Şubat 2000 sabahı Kuzey Carolina'nın Shelby kasabasında henüz 9 yaşında bir kız çantasını aldı, evinden çıktı ve karanlıkta kayboldu. O gece şiddetli bir fırtına vardı ama o tek başına yürüyordu. Bazı sürücüler onu gördü, hatta biri yaklaşmaya çalıştı. Küçük kız aniden ormana koştu ve bir daha asla bulunamadı. O, Asha Degree'ydi. Aradan geçen 25 yılda onunla ilgili sırlar çözülemedi. Peki Asha neden evden çıktı? Kaçırıldı mı yoksa kendi isteğiyle mi gitti? Bu video sizi Amerika'nın en gizemli kayıp çocuk vakalarından birine götürecek. Asha, 1990'da Harold ve Equella Degree'nin ikinci çocuğu olarak doğdu. Dış dünyadan korunan, kilise, okul ve aile çevresinde büyüyen utangaç, temkinli bir kızdı. Ailesi bilgisayar ve internetten uzak bir yaşam seçmişti. 13 Şubat akşamı Asha erkek kardeşiyle birlikte odasına yattı. Gece boyunca elektrikler kesildi ama babası saat 2.30'da kontrol ettiğinde her şey normal görünüyordu. Fakat kısa bir süre sonra Asha sessizce uyandı. Önceden hazırladığı sırt çantasını aldı, en sevdiği kıyafetlerinden bazılarını içine koydu ve fırtınalı bir gecede evden çıktı. Sabah 3.45 civarında iki sürücü onu otoyolda yürürken gördü. Üzerinde uzun kollu beyaz bir tişört ve beyaz pantolon vardı. Biri ona yaklaşmaya çalışınca Asha korkuyla ormana doğru koştu ve o andan sonra ondan bir daha haber alınamadı. Sabah annesi Asha'nın odasını açtığında yatağı boştu. Panik içinde polisi aradı. Polis köpekleri koku alamadı fakat ertesi gün orman kenarında Asha'ya ait bazı eşyalar bulundu. Şeker ambalajları, saç tokası, kalemler, hatta kimliği belirsiz bir kızın fotoğrafı. Bir yıl sonra büyük bir gelişme yaşandı. Asha'nın sırt çantası Morganton'daki bir inşaat alanında bulundu. İlginç olan çantanın iki çöp torbasına sarılı olmasıydı. İçinden Asha'ya ait olmayan garip eşyalar çıktı. Dr. Seuss'un bir kitabı ve New Kids on the Block grubuna ait bir tişört. Bu, o çantayı oraya kim sakladı sorusunu gündeme getirdi. Yıllar geçtikçe yeni ipuçları ortaya çıktı. 2016'da FBI Asha'nın kaybolduğu gece paslı koyu yeşil Lincoln Continental ya da Thunderbird marka arabaya bindiğine dair görgü tanıkları olduğunu açıkladı. Bu bilgi kaçırılmış olabileceği ihtimalini güçlendirdi. Ama hala bir cevap yoktu. Çeşitli şüpheliler ortaya atıldı, mahkumlardan itiraflar geldi ama hepsi çıkmaz sokaklara çıktı. Bugün Asha'nın kayboluşunun üzerinden 25 yıl geçti. FBI hala dosyayı açık tutuyor. Ailesi ise her yıl Şubat ayında onun anısını yaşatmak için yürüyüş düzenliyor. Ve evlerinde hala hem küçük kızının hem de yaşlansa nasıl görüneceğinin fotoğraflarını asıyor. Asha Degree'nin hikayesi yalnızca bir kayıp vakası değil. O fırtınalı bir gecede kaybolan masum bir çocuğun ardında bıraktığı büyük bir gizem. Neden evden çıktığı, kiminle karşılaştığı, onu ne bekliyordu? 25 yıldır bu soruların cevabı yok.
Ama ailesi hala bir gün kapıdan içeri gireceğini umuyor. Ve o umut, bu dosyanın kapanmasını engelleyen en güçlü şey. Sen ne düşünüyorsun? Yorumlarda düşüncelerini paylaş. Her yeni teori bu kapalı kapıyı aralayabilir.